Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cennet çorbası tarifi vereceğim. Tencereye 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 3 yemek kaşığı mısır unu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Mısır ununu biraz kavuruyorum. 1 dakika kadar mısır ununu kavurdum. Şimdi içerisine 1 adet soğan ve 1 diş sarımsak ilave ediyorum. Biraz soğan ve sarımsakla kavurduktan sonra içerisine 1 adet havuç ve 1 adet patates ilave ediyorum. Patates ve havucu şöyle küçük küçük doğradım. Şimdi birkaç dakika sebzeleri kavuruyorum. Devamlı karıştıralım. Sebzeleri de kavurduktan sonra 2 su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. Et suyu da kullanabilirsiniz. Genelde bir çorbalara tavuk suyu veya et suyu ilave ediyorum. Yorumlarda eklemesek olur mu diye soruyorsunuz. Olur ama tavuk suyuyla veya et suyuyla daha lezzetli oluyor çorbalar. O yüzden ben eklemeyi tercih ediyorum. 2 su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Çorbanın tamamını da tavuk suyuyla yapabilirsiniz. Ben şimdi 4 su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. 4 su bardağı sıcak su da ilave ettim. Toplam 6 su bardağı su ilave etmiş oluyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Çorbayı sebzeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Sebzeler yumuşadı. Şimdi çorbayı blenderdan geçireceğim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçiriyorum. Çorbayı blenderdan geçirdim. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi koyulaştı. Şimdi içerisine sıcak su veya tavuk suyu ilave edebilirsiniz. İstediğiniz kıvamda ayarlayabilirsiniz çorbayı. Ben şöyle bir su bardağı daha tavuk suyu ilave ettim.
İyice karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde. Mis gibi kokuyor. Şimdi bir taşım daha kaynatacağım çorbayı. Ondan sonra servise hazırlıyorum. Çorbanın üzerine dökmek için küçük bir tavada tereyağını erittim. Üzerine bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıp ocaktan alıyorum ve çorbanın üzerine döküyorum. Cennet çorbasını servise hazırladım. Üzerine tereyağı ve kırmızı biber yakmıştım. Onu ekliyorum. Dilerseniz yağ eklemeden de yiyebilirsiniz. Şöyle az bir miktarda koydum üzerine. Kıtır ekmekle de muhteşem olur. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.